Bugün Türkiye'nin son noktası Taşlıca'dayız.
Ayrı bir şebeke.
Bozburun'dan sonra Bozburun sonrasında burada Türkiye bitiyor.
Bunlar ha, ikisi.
Hani hep deriz ya yılkı atları var diye. Yılkı atlarımızdan henüz göremedik. Onlar geçen sezonda gördüğümde açlıktan, susuzluktan ölecek durumdalardı. Ama şu anda Marmaris hep yanmasına rağmen, birilerinin yakmasına rağmen çok güzel cici eşekler var. Biz de bu akşam gün batımını Söğüt'te, burası çok özel bir yer. Bozburun üstüne Taşlıca'nın hemen Söğüt'ün arkasına taşıyorsunuz. Türkiye'nin son noktasına giden bölgede çok güzel eşekler var. Bu kadar güzeller ki renk renk. Neyse ki bunlar şu anda sağlıklı görünüyor. Umarım kışında böyle kalırlar. Biz de burada oturup bir nefes alalım dedik. Mola verdik. Ali kardeşimiz var. Burada Adem diye bir kardeş tanıdık. Şu anda onun mekanındayız. Ali'yi görüyorsunuz. Adem'i görüyorsunuz.
Seçkin Emlak da arada yani. Reklamımız olsun. Abi öyle. Ali 150 bin tane Ali var.
Ben de alayım.
Seçkin Emlak Ali de vardı. Beraber takıldık. Adem kardeşimiz yeni yer açıyor. Esas.